Her ne kadar abartılı işler ortaya çıkartan BMW ve onun efsane modeli X5, cidden kendisinden önceki her X5 gibi gözlerimizi kamaştırmaya devam ediyor. BMW X5'i kullanmak özel kulübünüzde olmak gibi bir şey. Kendisi yüksek yekpare gövdeli otomobillerin yolda rahat olabileceğinin somut bir kanıtı. BMW'nin üstün sürüş makinesi oluşturma hedefini bir adım öne taşıyan X5, premium otomobillerin ana akım haline gelmesindeki katkısı tartışılmaz bir gerçek. Anlatıyorum!'un bu bölümünde her 3 BMW'den birinin bagajında X işaretinin neden bulunduğunu irdeliyoruz. Yeni tasarımıyla kalplerimizdeki ızgara böbrek sevdamızı bir kez daha şahlandıran X5'e selam olsun. BMW X5 piyasaya çıktıktan hemen sonra piyasada çığırtkanlık yapanlar aracın 4x4 özelliklerini kanıtlamak için onu offroad'a çıkartmaya karar verdiler. Zaten X5 tasarımcıları onu en başından itibaren tam olarak bir offroad aracı olarak tasarlamamışlardı. Yıllar geçtikçe X5'in tamamen bir karayolu aracı olduğu açıkça ortaya çıktığında aracın tanımı 5 kasaya sahip lüks bir SUV'ye evrildi. Arazi sürüşü yeteneklerinin eksikliği konusunda yapılan baskılara BMW'nin verdiği cevap, gerçek offroad aracı isteyenler Land Rover araçlarımızı alarak tatmin olabilir olmuştu. İngiltere'deki döviz kurunun aşırı dalgalanması ve Rover bölümünün para kaybı nedeniyle 2000 yılında BMW'nin elinden hem Rover hem de Land Rover uçup gidecekti. BMW kan kaybını piyasaya yeni sürdüğü X5'e sırtını daha çok dayayarak ilerleyecekti. X5 artık BMW'nin kazançlı lüks offroad pazarından yararlanacak ana aracı olmuştu. Kısa süre sonra araba Avrupa'da satılmaya başlandı ve 2001 yılında BMW lüks otomobilin çekiciliğini arttırmak için 3.0 litrelik 6 silindirli dizel motorlu alternatifini de piyasaya sundu. Dizel versiyon X5'in rakipleriyle olan mücadelesinde BMW için önemli bir satış argümanı oldu. BMW, otomobilin tarzını iyileştirilmesi gerektiğini hissederek 2003 yılında özellikle aracın ön kısmında belirgin bir stil güncellemesi yaptı. 4WD sistemi 2004 yılında xDrive sistemi olarak geliştirildi. Araç ilk olarak ortaya çıktığında torkun arka tekerde daha fazla aktarılmasıyla BMW'nin klasik çizgisi sürdürülmüştü. Ancak 4WD'den xDrive'a geçişle çekiş gücü ön veya arka akslara milisaniyeler içerisinde aktarımı motor gücünün %100'e kadarını her iki aksa aktarabilmeyi olanaklı kıldı. Böylece aracın hızlı bir şekilde ivmelenmesi sağlanmıştı. Güncellenmiş yeni kasa ve klasik çizginin dışındaki yeni çekiş sistemli X5 piyasada oldukça rağbet görmüştü.
Uzun zamandır herkes tarafından kalplerde yer eden BMW 3 serisi yine aynı tarihlerde yine hibrit bir model olan X3 adıyla piyasaya sürüldü. Land Rover'ın Freelander'ı piyasaya sürmesiyle beraber daha küçük ve daha uzun bir otomobilinin piyasada tutulabildiği ispat edilmişti. Bu mantıkla hareketle ortaya çıkartılan X3 her ne kadar arkadan X5 kadar iyi görünmese de daha ekonomik bir araç olmuştu. BMW'nin avukatları X5'in arka tasarımını birebir kopyalayan Shanshuan Sichio aracının sahibi Çin'deki Red Star Otomobil Üretim Şirketi'ne dava açmıştı. Her ne kadar dava BMW'nin lehine sonuçlanıp Red Star 2 milyon dolar ceza ödemeye çarptırılsa da aracın eski imajından sıkılan BMW yönetimi yeniden aracın tasarımında değişikliğe gidecekti. 2006 yılında ikinci nesil X5 ile bu arka kısım görünümünden zaten vazgeçilecekti. BMW'nin yeni X5 ile düzeltmek istediği şeylerden birisi de onun boyutuydu. X3 ve X5'in uzunlukları yalnızca 10 santim farklıydı. Dolayısıyla yeni otomobilin genişliği, yüksekliği 19 santim arttırılarak 3. sıra koltuk yerleştirilmesi sağlanacaktı. Böylece 2002'den beri 3 sıra koltuklu lüks SUV piyasasını domine eden Volvo XC90'a rakip olunabilecekti. Yeni BMW X5'in yenilenen iç donanımlarıyla başüstü ekran ve BMW'nin çıldırtıcı iDrive Logistic'i eklenmişti. Dynamic Drive, yol tutuşunu iyileştirmek amacıyla gövdenin yuvarlanmasını engellemek için aktif viraj denge çubukları, aktif sönümleme, sürücülerin süspansiyon konforunu değiştirmesine olanak tanıdı. 5 serisinden daha uzun ancak X5 kadar uzun olmayan bir otomobil istiyorsanız BMW 2007 yılında sizi yeni X6 ile buluşturacaktı. Bu X5 ile hemen hemen aynı uzunluk ve genişliğe sahipti. Ancak esasen 6 serisi Coupe'un daha uzun bir versiyonuydu. BMW bu otomobil için yeni bir isim icat etti. Sport Active Coupe. Tam olarak hiç kimsenin onu tanımlamak için kullanmayacağı bir isimdi. Araç mekanik olarak X5'e çok yakın olduğu için genellikle X5 ile aynı üretim bantında üretildi. 2009 yılında X5'in üretimi Rusya'da BMW fabrikasında yapılmaya başlandı. Avrupa'da BMW X serisini 2009 yılında X1 ile daha da geliştirecekti. Hem X5 hem de X6'ya 4.4 litrelik 8 silindirli motor kullanarak performanslı M versiyonları ortaya çıkartıldı. M versiyonlarını sportif otomobillerde daha fazla gören müşteriler böyle devasa bir otomobilde M versiyonlarını gördüklerinde oldukça şaşıracaklardı. İşin aslı BMW'nin Porsche Cayenne gibi rakipleriyle olan rekabet hırsıydı.
Yeni M versiyonu sadece 4 saniyede şaşırtıcı bir şekilde 0-100 km hıza ulaşması hem Range Rover Sport'u hem de Cayenne'ı geride bırakacaktı. Ancak mesele yalnızca hızlanma değildi. M versiyonu 4 tekerleğe iletilen iyileştirilmiş güç dağılımını ve daha iyi hidrolik direksiyon özelliklerinin sunuluş biçimiydi. BMW'nin pazarlama ekibi tarafından Lifestyle Impulse güncellemesi olarak bilinen ikinci nesil X5'te yapılan güncelleme ile her ne kadar aracın genişlik ve uzunluğundaki artış yapılmış olsa da birinci nesilden daha küçük görünüyordu. Sis lambaları ve ön tamponun görünümü tamamen güncellenmişti. Kaputun altında daha güçlü ve daha hafif 6 silindirli ya da 8 silindirli motorlar akuple edilmişti. 6 silindirli dizel motorda da dikkate değer güncellemeler yapılmıştı. BMW ayrıca hız sınırı bilgisi ve cruise kontrol gibi teknolojileri de bu modelde standart paket olarak sunmuştu. BMW'nin sıradan lüks arabalarını yolda giden tanklara dönüştüren küçük ama gelişen bir ticaret ağı vardı. Bunlar kurşun geçirmez, gövde panelli, daha güçlü polikarbonat camlı, patlamayan lastikleri olan ve saldırganlarla konuşmak için bir megafon sistemine sahip olan araçları içeriyordu. Tüm bu özellikleri ve daha fazlasını içeren X5 Security sürümü 2003 gibi erken bir tarihte piyasaya sürüldü. X5'in piyasaya sürülmesinin üzerinden 10 yıldan fazla geçmişti ve satışlar oldukça istikrarlı seyrediyordu. Ancak müşteriler crossover araçlara yönelirken X1, X3, X5 ve X6 satışları BMW'nin rekabetçi kalmasına yardımcı olduğundan şirketin bu yönde ilerleme kararı açıkça doğruydu. BMW'nin 2013'teki 3. nesil X5'i devrimsel olmaktan ziyade başka bir evrimsel değişimdi. Aracın dış kısmı da iç kısmı gibi biraz değiştirilmişti. Geliştirilmiş, uyarlanabilir süspansiyon gibi özellikler bu yüksek otomobilin daha çok sıradan bir binek otomobil gibi sürüş yapmasına yardımcı olmuştu. Otomobil 7 kat boya ve yüksek kaliteli deri ve ahşap kaplamalarla hem içte hem de dışta en iyi kaliteyi sunmaya devam etmişti. 2010 güncellemesi daha hafif motorlarla tanıtılacaktı. Alüminyum kaporta ve termoplastik yan panellerle bu ağır otomobilin ağırlığını hafifletmeye çalışmıştı. Tüm bu zahmetler yaklaşık 50 kilogram ağırlık için yapılmıştı. BMW X5 için asıl büyük değişiklik yalnızca arkadan çekişli olarak üretilmesiyle gerçekleşecekti. BMW müşterilerinin bu arabayı yalnızca daha uzun bir 5 serisi istedikleri ve 4 tekerden çekiş için daha fazla ödemek istemedikleri için arkadan çekişli bir versiyona dönüştürmüştü.
BMW ayrıca X5'i acil servis aracı olarak kullanmak üzere özelleştirmek için de çalıştı. X5'e olan talep dünya çapında arttıkça BMW onu dünyanın daha fazla yerinde üretmeye başladı. Ancak ABD hala BMW X5 için ana pazardı ve tüm X5 satışlarının %30'unu oluşturuyordu. 2004'te başka bir X otomobili ortaya çıkacaktı. Bu seferki X serisi X4 olarak adlandırılıp küçültülmüş bir X6'ya ya da daha uzun bir 4 serisi kombinasyonu olarak piyasaya sürülecekti. BMW neredeyse X5 serisini piyasaya sürmesinden bu yana hibrit teknolojisi üzerinde denemeler yapıyordu ve en sonunda 2015 yılında hibrit modelin üretim versiyonu ortaya çıkartıldı. İlk kez 4 silindirli bir motorla birlikte menzili arttırmak için bir batarya sunulmuştu. Ancak elektrik gücüyle yalnızca 23 kilometrelik bir menzile sahipken eve vardığınızda onu fişe takmak gerçekten çabaya değer miydi? BMW 1'den 7'ye kadar tüm sayıları kullanma arayışı içinde daha fazla X serisi modeli piyasaya sürmüştü. 2017'de X2 ve 2018'de X7 piyasaya sürülmüştü. İşin tuhaf yanı X2, X1'den daha küçük bir otomobildi. 2 serisinden daha uzun bir kup mu olması gerekiyordu? Yoksa yükseklik korkusu olanlar için X1'den biraz daha alçak mı olması gerekiyordu? Eminim BMW yönetiminin buralarda bir yerlerde bir planı muhakkak vardı. Çünkü BMW piyasaya sürülmesinden bu yana çok sayıda model satmıştı. Üçüncü nesil BMW X5, dördüncü nesil bir modelle yeniden görücüye çıktı. Ön böbrek ızgarası o kadar devasa boyutlara ulaşmıştı ki piyasaya sürüldüğü ilk günden bu yana BMW hayranları için tartışma konusu olmuştu. Yeni X5'in kabini lüks seviyesini bir tık yukarı çıkartmıştı. Gösterge paneli dijital hale getirilmiş ve direksiyon simidine Formula 1 otomobillerinde gördüğümüzden daha fazla düğme eklenmişti. Günümüzde her arabanın bildiğiniz gibi bardak tutucuları vardı. Ancak X5 bu konuyu oldukça abartarak aracın konsoluna ısıtmalı ve soğutmalı bardak tutucuları ekleyerek çıtayı bir üst noktaya çıkartmıştı. BMW 2019'da hidrojenle çalışan bir konsept sergiledi. Ancak BMW'nin gelecekteki elektrikli otomobil üretimine olan bağlılığı gelecekteki X5'leri Tesla Model X'e benzeyecek şekilde tamamen elektrikli hale getirecekti. BMW'nin 1994 yılında Rover ve Land Rover'ı satın alması kendisini büyük hacimli bir otomobil üreticisine dönüştürme girişimiydi. Ancak bu rüya felaketle sonuçlanmıştı. Her şerde bir hayır vardı.
X5 projesi artan yaşam standartlarının yanı sıra BMW'nin premium otomobillerinin ana akım haline gelmesine yardımcı olan bir dizi spor aracın doğuşuna imkan sağlamıştı. 2016 yılına gelindiğinde her 3 BMW'den birinin bagajında X işareti bulunacaktı. X5 muhteşem bir araçtı. Yıllardan beri yakaladığı başarısını alnının teriyle hak etmişti.